Bugün buraya e, iyi giden bir sürecin e, süreci devam ettirmek ve e, puanlar almaya gelmiştik. E, maça da iyi başladığımızı düşünüyoruz. E, bu iyi başlangıcın karşılığı olarak da e, pozisyonlar bulduk. yüzde yüzlük pozisyonlarımız, e, kazandığımız penaltı maalesef değerlendiremedik. Ondan sonraki süreçte yine e, oyunu yöneten, e, istediğini oynayan bir Eyüpspor. E, tekrardan pozisyonlar ama e, değerlendirilmeyen, sonuçlandırılamayan e, hücum organizasyonları sonucunda ilk devre e, elimize gelecek maçı maalesef berabere bitirip içeri girdik. Sonrasında ikinci devre biraz da bir dengeli oyun oldu bizim adımıza. E, ancak e, bir anda konsantrasyon eksikliği, e, Trabzonspor gibi e, kaliteli oyunculardan oluşan bir takıma karşı yapmamamız gereken bir hata. Ayağımızdaki e, topu maalesef e, kolay bir şekilde kaybedip onlara geçiş imkanı verdi ki e, maç öncesi de buna hazırdık. Trabzonspor'un e, öncelikle ligin en çok topa sahip olan takımı olduğunu biliyorduk. Ama hücum çeşitliliklerine de sahiplerdi. Oyuncu profillerinden dolayı e, akan oyunlarda attıkları gollerde de e, yarısını neredeyse yüzde ellisini geçişten attıklarını biliyorduk. E, maç boyunca aslında bunlara iyi dikkat etti takımımız, ancak bir anlık dalgınlık e, dediğim gibi e, Trabzonspor bunu cezalandırdı, kazandı. Ondan sonra da e, tecrübeli oyunculardan kurulu ve biz reaksiyon gösterdik. E, maçı çevirebilecek, en azından bir puanı kazanabilecek pozisyonları da bulduk ama değerlendiremedik. Üzgünüz. E, ilk beş için önemli bir maçtı. E, Trabzonspor'un da e, artık durumundan dolayı ilk beşi hedeflediğinin farkındaydık. Kazansaydık bizim için büyük avantaj olacaktı. E, oyun olarak e, memnunuz. Oyunu kazandığımızı düşünüyoruz ama en nihayetinde bir mağlubiyettir. E, bu mağlubiyetin e, acısını çekeceğiz. Oyuncularımıza da söyledik. Ama çok çabuk bunu burada bırakıp önümüzdeki maçlara bakacağız. Trabzonspor'u da tebrik etmek istiyorum. Onların da e, işi kolay değil. Gerçekten e, biraz aşağıda kaldıktan sonra büyük takım oyuncuların konsantre olması zordur. Onlar da doksan dakika bu konsantrasyonu ve oyun disiplini sahaya yansıttılar ve maçı kazanmasını bildiler. Önümüzdeki maçlarda da onlara e, başarılar diliyorum.
Lütfen.
Kazanmaya ihtiyacımız vardı. O anlayışla sahaya çıktık. İyi başlayıp, iyi başlayıp iyi bitirmek istiyorduk. Ama kötü başlayıp iyi bitirdik. Gol yemeden kazandık. İki cezalı oyuncumuz vardı.
İki tane yeni, üç tane yeni oyuncumuz bugün sahada buluştular. Ee, bölüm bölüm olsa Mustafa daha uzun oynadı ihtiyaca binaenaleyh. Dolayısıyla zor bir maçtı. Rakibimiz ligin en az gol yiyen takımı. Ee, iki senedir Arda Hoca'nın çok başarılı bir şekilde hazırladığı uyumu, e, takım oyunu iyi oynaması, iyi olan, başarılı bir takım. Lig için en başarılı takımlardan bir tanesi. Yani kendi gücünü iyi kullanarak iyi bir seviyeye geldi. Bizim için çok zor maçtı. Özellikle ilk yarıda rakip sahanın her tarafını kullandı. Görerek oynuyordu ve top kaybı az yaptı. Biz de tam tersine hücum etmek, hücumla savunma arasında git geldi. Çok dağınık oynadık. Rakibin oynamasına kolaylık tanıdık. E, rakibin özellikle göbekten sızmasına da engelleyemedik. Uğurcan'ın penaltıda başarılı olması da önemliydi. Diğer pozisyonda da yine Tayfur'un bir karşı karşıya pozisyonu vardı. Ama ikinci yarı oyunda e, rakibe göre oynadığımız oyun daha kontrollüydü. İkinci bölgede karşılayıp hücum etmeye çalıştık. Daha az rakip geldi. Uzaktan şut atma durumuna düştü. Özellikle golden sonra da aslında ikinci bölge, hatta üçüncü bölgedeki baskılarımız başarılı olunca daha fazla çıkabildik. Ama sonuç olarak oyuncularımız her şeye rağmen kopmadan gayretli olarak bir üç puan almış oldular. Hepsini tebrik ediyorum. Taraftara teşekkür ediyorum. E, Oyunun gidişine göre destek oldular. üç puan iyi ama yeterli mi? Değil tabii. Ama bugün için kötü başlayıp iyi bitirmek sevindirici. Ee, sarı kartlarımız vardı. Onlardan cezalı oyuncu olmadı. Bedava sarı kart gördüğümüz daha önceki maçta nasıl olduğunu anlamadığımız sarı kartlar vardı. Onlar bugün yoktu. Sadece şunu merak ediyorum. İşte bize verilirken, penaltı verilirken, bize verilmezken ne düşünülüyor bilmiyorum. Bir de Mehmet Türkmen, Türkmen de çok yoruldu. Hep bizim maçlara geliyor. Gelmesin demiyorum ama hakemleri yormasınlar bu kadar. Türk futboluyla, hakemleriyle, yöneticileriyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bugünkü maçta penaltı bize veriliyor, bize verilmiyor, onlara verilirken ne düşünülüyor onu tam göremedim. Yani penaltı mı değil mi akşama izleriz. Çünkü onlar da saçmaladılar. VAR da saçmaladı. Yani hiçbir şey doğru değil. Adalet sarsıldı. Ya terazi çok yanlış, yani aynı ağırlığı koyuyorsun, adam farklı bir şey söylüyor orada. Allah Allah. Yani kafayı yersin o zaman. Aklını oynat oynuyor. Yani pozisyonu görüyorsun. Offside değil. Adam offside verir, golü iptal ediyor. Bize olması önemli değil. Veya penaltı değil, penaltı veriyor. Sonra bunu V A R'da görüyorsun. Allah Allah diyorsun. Onu da söylemiştim. Hatırlarsınız, UEFA toplantısına gitmiştim Beşiktaş'tayken. V A R eğer tartışmayı durdurmak istenmek için yapılıyorsa asla olmayacaktı. Bugün çok daha tehlikeli oldu. Gelen yabancıları artık diyoruz ki herkesin kafasına. Demek ki bunu da ayarlıyorlar. Şimdi konuşulan o. Madem yabancı var, var yabancı hakem olsun. Hakemleri kaldırın ortada.
Kaldırın ortadan. Hiç eğitim eğitim yok. Para harcamayın ya. Madem hazır alıyoruz. Yani şey gibi, ürün gibi. Yani işte tarımda üreteceğine tarımı dışarıdan alıyoruz. Sanayi dışarıdan alıyoruz. Hakemi de dışarıdan alalım ya. Yani o, madem ki parayı kullanacağız, orada kullanalım. Bu doğru değil. Onun için yeniden dizayn edilmesi lazım futbolun. Kendi insanına üretilmesi lazım. Yetmediği yerden dışarıdan alman lazım. E şimdi gireceğim bir konuya, beni konuşturuyorsunuz. Sayın Başkanımız ne dedi? İşte altı yüz yıldır Türkler bu ülkeyi yönetti. Hakemlerimiz var da böyle olun dedi. E şimdi tam tersini yaptı. Ne diyeyim ben sana desem bunu ne olacak? İşte kumpas yapıyordu. Ben dedim Galatasaray bir defa konuştum. Yine konuşmak için söylemiyorum ama onu söyleyeyim. Kumpas dedim bize Galatasaray maçında kim kumpası yaptı? Bizden sonra hatırlayın. Kaleci Muslera çıktı, vurdu topta, penaltı veremediği pozisyonda her maçta böyle penaltılar veriliyor şimdi. Allah'tan bir yararımız oldu. Yani bize verilmeyen orada verildi. Bugün de penaltı verildi, verilmedi. Çok gol iptal oldu. Bunlar artık çünkü diyorum ya oyunla biz düzeltebiliriz. Bunları konuşarak düzeltmeyiz. Ben hakemlere merhaba el sıkıp gidiyorum da artık. Onların da Allah yolunu açık etsin. Çünkü konuşacak bir şey yok. Dördüncü maç galiba ya beşinci maça geldi galiba. Dört mü beş mi bilmiyorum. Zaten biz lig şampiyonluğu ve ikinci lig adında kaybettiğimizi düşünüyoruz. Yapacağımız yatırımı hücumda tamamsa geride ve ortada genç oyuncuları almak istedik. Yani böyle birkaç tane oyuncu vardı, alamadıklarımız var. İki tanesini kaçırdık. Çünkü bu kolay bir şey değil. Yani rakamlar yüksek. En az beş milyondan başlayanlar var defans olarak. Onların durumu var. Eğer böyle bir şansımız olursa alacağız. Ama alt kadromuzu daraltarak mevcut kadroda sekiz numara veya stoper bek alabilsek alacağız. Ama genç yoksa fazla oyuncu almayacağız. Giden de olabilir. Eren öyle bir çocuk değil. Eren iyi oynar, kötü oynar ama karakter olarak asla öyle bir şeysi yok. Galatasaray'ın talebi vardı. Bize de yansıttılar. O parayı verseydiler, para da anlaşıldı. Galatasaray uzattı. Yani sadece para ve vade falan değil, bize verilen bilgi. Bence uzattı, sonra başka birini almak istedi. Ben de Eren'e söyledim, sen de oyna. beş on milyonluk oyuncu ol, tercih et yani. Bunu bil, kulüpleri tanı, bu işleri bil. Öğrenmenin yaşı yok. Maalesef kulüplerin birçoğu yarışırken böyle oyuncularla konuşup kafa karıştırılabiliyor, bilmiyorum ama anlaşma yapılıp da ondan sonra vazgeçiyorsa benim için hiç önemli değil. Yani bizim oyuncumuz bizim oyuncumuz. Gidene kadar bizim oyuncumuzdur. Transferde de kulüpler isteyebilir, oyuncular gidebilir, her oyuncu gidebilir. Ama kulübün menfaati ön plandadır. Aynı şekilde de Hüseyin'in de oldu galiba arkadaşlardan biriyle ilgili. Yani o doğru bir şey değil. Hiçbir oyuncumun medya mensubuyla tartışmasını doğru bulmam. Ee, uyarı yaparım, ceza yaparım ama gitmeyle ilgili söyleyeyim. Hüseyin e, kulüp bulsa gidecekti yani. Bulma, kaldığı zaman da Hüseyin bizim bizim oyuncumuzdu derim. Kim olursa olsun. E, Zubkov'la şeyde e, Danis Sıkan da iyi futbolcular. Çok şey yapacaklarını düşünüyorum. Ama ortaya geriye de iki tane oyuncu eğer böyle bize uygunsa, genç olursa alacağız. Onu da söyleyeyim. Ha, al, görüşmelerimiz vardı, olmadı. Son anda her şey olabilir. Bugün mesela bir sekiz numarayla son anda olabilirdi. Döndü.